İyi günler. Galatasaray Başkan Adayları Medyascope'ta serimizin son yayınıyla karşınızdayız. Konuğum Yiğit Şardan, Galatasaraylıların, Galatasaray camiasının yakından tanıdığı bir isim. Daha önce Galatasaray Başkan Yardımcılığı yapmış ve daha önce Galatasaray Başkan Adayı olmuş bir isim. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, çalkantılı bir sürecin ardından Galatasaray olan genel kurula gidiyor. Şuradan başlamak istiyorum. Önce Galatasaray'da 4 aday çıktı. Ondan sonra bu 4 adaydan Işın Çelebi adaylıktan çekildiğini söyledi. Sonra da İbrahim Özdemir ve siz aday oldunuz. Önce adaylık zamanlamanızla başlamak isterim.
Evet, yani ben bu seçimlerin pandemi dolayısıyla ve onun kısıtlamalarından dolayısıyla, o kısıtlamalardan ötürü zaten Mayıs ayında yapılamayacağını öngörmüştüm. Ben açıkçası Eylül'de yapılacağını bekliyordum hatta. Bir 3-4 ay bu genel kurulların, bir tek Galatasaray'ınki değil tabii, bütün genel kurulların öteleneceğini düşünmüştüm. Ama öyle olmadı. Ama bir de karar sürecimde bir takım önemli unsurlar vardı. O unsurların da hepsi bir araya geldiği zaman adaylığımı açıkladım. Ama yine bana verilen süre içinde listeyi de verdim. Başvurumu da yaptım.
Yani yanılmıyorsam tam 15 yıl önce Galatasaray Başkanlığı'na aday olmuştunuz. 15 yıl sonra tekrar adaysınız. Nasıl oldu adaylık süreci? Nasıl karar verdiniz?
Önce Mart ayında bunu düşünmüştüm. Ama Mart ayında Abdurrahim'i aradım. Çünkü Abdurrahim'in mutlaka benimle beraber girmesini istiyordum bu dönemde. O da haklı olarak mevcut bir başkanla çalıştığını ve onun arkasından iş çeviriyor durumda olmak istemediğini söyledi. Ben de hak verdim ve konuyu kapattık. Daha sonra Mustafa Cengiz biliyorsunuz bir basın toplantısında aday olmayacağını açıkladı. Zaten bizim de sürecimiz hemen onun akabinde başladı. Süratle birbirimize konuştuk, el sıkıştık. Sonra da listemizi hazırlayıp seçimlere girdik. 2006 idi yanlış hatırlamıyorsam. Özhan Can Aydın ve Adnan Polat'a karşı bir seçim yarışına girmiştik. O dönem işte 1600 civarı onlar almıştı. Biz de 1380, 1400 ne almıştık. Bir 200 küsur oyla seçimi kaybetmiştik.
Bakalım bu sefer ne olacak, göreceğiz.
Galatasaray nasıl bir durumda şu an? Birçok aday, birçok Galatasaraylı son dönemde Galatasaray'da yaşananları eleştiriyor. Siz nasıl yaklaşıyorsunuz bu duruma?
Galatasaray'da yaşananları eleştiriyor derken neyi kastediyorsunuz tam olarak?
Mustafa Cengiz yönetimine yönelik birçok eleştiri var. Hem bugün aday olan kişilerden hem de Galatasaray taraftarlarının önemli bir kısmından. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Galatasaray'ın geçirdiği son 3 yılı özellikle?
Vallahi ben 50 senedir Galatasaray'ın içindeyim. Ben en azından Galatasaray'ı takip ediyorum diyeyim. 11 yaşında Galatasaray Lisesi'ne girdiğimden beri de bilfiil camianın içindeyim. Daha ben hiç eleştirilmeyen veya gider ayak yerden yere vurulmayan bir başkan ve yönetim görmedim. O yüzden Mustafa Cengiz'in durumu geçmiş başkanlardan çok farklı değil. Bunu üzüntüyle karşılıyorum. Çünkü bütün başkan ve yöneticiler iyi niyetle Galatasaray'a hizmet vermek için geliyor. Zamanlarını, enerjilerini, birikimlerini Galatasaray'a aktarıyorlar. Ve biz onları gönüllülüğünü kırarak, biz onların gönlünü kırarak gönderiyoruz. Bunu da çok Galatasaray'a yakışmayan bir hareket olarak görüyorum ben. İnsanlara en azından teşekkür etmeyi bilmeliyiz. Ve şunu unutmamalıyız. Bu eleştirdiğimiz insanlar gökten zembille inmediler bu pozisyonlara, bu mevkilere biz getirdik. Dolayısıyla öncelikle de kendimize öz eleştiri yapalım. Neden bu başkanı seçtik, neden bu yönetimi seçtik diye. Önce kendimizi eleştirelim. Yani tabiri caizse iğneyi onlara, çuvaldızı kendimize batıralım.
Bugün Galatasaray'ın sorunlarına baktığımızda birçok spor kulübü gibi en başta tabii koronavirüs koşullarını da derinleştirdiği ekonomik sorunlar baş gösteriyor. Sizin bu finansman ve ekonomik zorluklara önerileriniz neler?
Galatasaray üç büyük arasında finansman durumu kötülerin iyisi. Bunu ben söylemiyorum. Bizzat bu son dönemde yapılandırma yapan bankalar söylüyor. Ama yine de kendi içimizde ciddi sorunlarımız olduğu malum. Galatasaray'ın bunlar daha da artacak. Neden artacak? Çünkü yapılandırmaya göre 2 sene sonra geri ödemeler başlıyor ve geri ödemeler başladığı zaman bütün gelirlerimizin %50'si banka borçlarına servis etmek, banka borçlarını ödemek için oraya gidecek. Dolayısıyla bizim elimizde daha da az imkan kalacak. Daha az imkanla yine rekabetçi takımlar kurmak, hem Türkiye'de hem yurt dışında rekabet etmek zorunda kalacağız. Ve gitgide hayat daha zorlaşacak.
Bu gerçekten dediğim gibi diğer kulüpler için de geçerli bir durum ama biz kendimizle ilgileniyoruz. Şimdi yapılması gereken tamam evet mutlaka giderlerimizi kesmemiz lazım bir miktar. Her kuruşu çok dikkatli harcamamız lazım ama en önemlisi gelirlerimizi arttırmak lazım. Çünkü gelirlerimizi arttırarak ancak limitlerimizi arttırabilir ve yine rekabetçi, kaliteli oyunculardan kurulu takımlar kurabiliriz. Galatasaray adına yakışır bir rekabet sergileyebiliriz. O yüzden de en süratli şekilde gelirleri arttırmak lazım. Burada da en önemli kalem malum yani stat pandemiden sonra tekrar inşallah faaliyete geçecek. Seyircilerimiz tekrar stada dönmeye başlayacaklar. Ama orada aşağı yukarı ne kadar bir gelir elde edeceğimizi biliyoruz. Digiturk'ten ne kadar gelir elde edebileceğimizi üç aşağı hesaplayabiliyoruz. Forma satışı o bu. Burada en önemli değişken ve bizim büyütebileceğimiz gelir kalemi bunların dışındaki gelirler. Benim geçmişte yöneticilik yaptığım dönemde bu kalem sponsorluk ve gelir paylaşım modelleriydi. O dönem benim liderliğimde 264 milyon dolarlık sözleşme yapmıştık biz Galatasaray'la yine. Ama bu büyük sponsorluklar bugün Türkiye'de yok. Maalesef yok. Birçok sebebi var bunun. Yani şike olaylarıyla futbolun kirlenmesinden tutun, pandeminin etkilerini koyun üstüne, dijital ekonomiye ve dijitale dünyanın kaymasını koyun. Hepsi birer etken. Şimdi Galatasaray'ın çok süratli bir dijital ekonomi yaratması lazım. Bu geçtiğimiz yönetimde başlamış. Sıfırdı 2018'de başlamış. Bir yerlere de gelmiş. 170 milyon liralara gelmiş yıllık. Çok önemli bir rakam. Arkadaşlarımla iki tane de yönetici arkadaşım var. Özel olarak bu konuda birikim sahibi. Ben de aynı şekilde kendi işimden dolayı bu konuda çok birikim sahibiyim. Bizim üçümüzün profesyonel yöneticilerimizi yönlendirerek ilk aşamada gördüğümüz, yaptığımız hesaplara göre kalem kalem yaptığımız zaman 450 milyon gibi bir gelire ulaştırabileceğimizi düşünüyoruz. Ama ben daha agresif bir hedef de koydum. O hedefe de ulaşabilir. O da aşağı yukarı 1.2 milyar TL. Tabii bu olursa şu anda 800 milyonlar civarındaki gelirimiz bir anda 2 milyarlara çıkar. O 2 milyara çıktığı zaman hem borç servisini daha kolay yapabiliriz hem de yine rekabetçi güçlü takımlar kurabiliriz. En kısa zamanda gelirlerimizi arttırmanın formülü maalesef buradan yatıyor. Ve bunu da yapabilecek gerçekten bu konuda çok yetkin 3 kişiyiz yönetimde. Yani seçildiğimizin ertesi günü buna konsantre olmamız lazım.
En çok merak edilen konuların başında tabii futbolu nasıl yönetileceği var. Burada altyapıdan transfer politikalarına, teknik direktör tercihine nasıl bir vizyon belirlediniz kendinize?
Şimdi futbolun yönetimi aslına bakarsanız Galatasaray'ın yönetimiyle de belli bir paralellik gösteriyor. Şimdi Galatasaray'da ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum ama Galatasaray'da ilk yönetim kurulu toplantısı olur. O ilk yönetim kurulu toplantısında bütün yönetim kurulu üyeleri sanki oranın profesyonel yöneticisiymiş gibi hepsine bir görev verilir. Sen kürekle ilgilen, sen basketbolla ilgilen, sen finansmana bak, sen ona bak, sen buna bak diye. Benim dönemimde böyle bir model olmayacak. Yani ben böyle bir profesyonelde de inanmıyorum. Benim dönemimde yapılacak en önemli şey işlerimizi yürütecek profesyonellerimizin yetkin olup olmadığının gözden geçirilmesi. Gerçekten kaliteli, akıllı Galatasaray için Galatasaray'a değer katacak profesyonellerimiz var mı? Bunlar nasıl organize olmuş? Ve bu insanlar hangi görevleri yerine getirmeliler öncelikli olarak? Bu vizyonu da vermesi gereken biziz, genel kurulu, yönetim kurulu olarak. Şimdi bir defa iş buradan başlamak zorunda. Anlatabiliyor muyum? Yani her şey buradan başlamak zorunda. Önümüzdeki dönemde Galatasaray'ın Florya'dan taşınması malum en önemli konulardan bir tanesi. Burada stadın yakınındaki Kemerburgaz'a A takımı taşımayı düşünüyoruz. 6 tane saha yapabiliyoruz oraya. Oraya 6 tane saha yaparken önemli, yani güzel bir tesis yapmak istiyorum. Galatasaray Genel Kurul üyeleri seçimden seçime veya mali kongreden mali kongreye bir araya gelebiliyorlar. Ben istiyorum ki orada öyle bir tesis yapalım ki, öyle bir bölüm olsun ki insanlar istedikleri zaman gelip orada işte taraftara açık bir antrenmanı da seyredebilsinler. Birlikte sohbet de edebilsinler. Yani dostluklarını geliştirebilsinler. Birbirlerini görebilsinler. Çünkü böyle ortamlarımız yok. Bir kalamışımız var. Maalesef adamız şu anda kullanılmaz vaziyette. Bunları yapmamız lazım. Öbür tarafta altyapı. Büyükçekmece'de kiraladığımız bir arazi var. Oraya taşımak istiyoruz. Orada da 5 tane saha olacak. Ama orada da mevcut şu andaki Florya'daki altyapımızdan daha farklı bir altyapı yapmak istiyorum. Çocukların daha rahat konaklayabileceği, daha çok sayıda genci konaklayabileceği ve onların eğitimine de katkı bulunabileceğimiz bir altyapı yapmak lazım. Yani Atatürk'ün ünlü sözü var ya, ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim diye. Bizim de bu altyapı çocukları sadece iyi sporcular olarak değil, ahlaklı sporcu olarak Galatasaray değerlerine genç yaşta sahip olan sporcular olarak yetiştirmemiz ve iyi eğitmemiz lazım. Çünkü bu çocukların Sporculukları kadar ahlakları, zekaları, eğitimleri de önemli. Bunlara eğilmemiz lazım altyapıda. Bizim gibi finansal sıkıntı çeken bütün kulüplerin ister istemez yönelmesi gereken yer altyapı. Altyapıdan oyuncu yetiştirebilmek, altyapıdan oyuncu yetiştirip A takım oyuncu getirebilmek ve oradan da o çocukların kimisini belki yurt dışına göndererek Galatasaray'a gelir elde edebilmek. Ama bunlar maalesef öyle bugünden yarına yapılabilen şeyler değil. Bu da zaten Galatasaray'ın en büyük sıkıntılarından bir tanesi. 3 yılda bir seçilen yönetimlerle uzun vadeli planlar yapmak çok kolay değil. Çünkü siz bir şey yapıyorsunuz, sonra siz başkası geliyor, o bozuyor, başka bir şey yapıyor. Sonra gelenler onun yaptığını bozuyor, kendisi bir şey yapıyor. Dolayısıyla yapboz tahtasına dönüyor Galatasaray. Ama eğer gerçekten sağlıklı işleyen bir kurumsal yapıyı yerine oturtup altyapıyı gerçekten tesisiyle, her şeyle düzgün bir hale getirirsek belki bizden sonra gelen insanlar da yapboza çevirmeden onun devam etmesini sağlarlar. Bu Galatasaray için çok önemli diye düşünüyorum. Futbolla ilgili de dediğim gibi önümüzdeki dönemde seçilir seçilmez şu anda araştırmalarımız sürüyor. Birçok futbolcumuzun anlaşması bitti. Bu futbolcuların yerine her mevkiye alternatif futbolcular arayışı içindeyiz. Bir taraftan da yani ertesi gün düşünmek zorundayız. 19 Haziran'da biz seçilirsek ertesi gün bu bizim sorumluluğumuz. Bütün bu boşalan mevkilere oyuncu almak, iyi oyuncular, kaliteli oyuncular almak zorundayız. Ondan sonra bu konuda da hep alternatif çalışmalar yapıyoruz. Sol beke 2 alternatif üretelim, işte bilmem nereye 3 alternatif üretelim falan diye. Bu isimleri yazıyoruz alt alta. Bakıyoruz, rakamlarına bakıyoruz, koşullarına bakıyoruz falan. Tabii bunun nihai olarak da hocamız belli olunca, 19 Haziran'dan sonra seçilirsek hocamız belli olunca onunla da istişare ederek süratle neticelendirmek zorundayız. Benim söyleyebileceklerim bu kadar şimdi.
Şimdi basketbol, voleybol ve diğer amatör branşlar meselesi var tabii. Onlarla ilgili nasıl bir model öngördüğünüzü sorayım.
Şimdi ben Galatasaray'da 11 yaşında basket oynamaya başladım. Hem lise takımında hem kulüp takımında. 7 senede aralıksız oynadım kulüp takımında. Genç milli oldum. Dolayısıyla benim basketbol aşkım neredeyse futbol aşkımın önündedir diyebilirim. Çocuklarım da daha sonra basketbol oynadılar kulüp seviyesinde. Biz bir basketbolcu aileyiz. Boyumuz da fena değildir ondan sonra. Dolayısıyla yani basketbolda bu sene son maçta Karşıyaka'yı yenemeseydik ligden düşebilirdik. Yani yenilmez Armada lakaplı Galatasaray'ın bugün basketbolda bu noktaya gelmesi, diğer branşlarımızda yeterince rekabetçi takımlarımızın olması beni fevkalade üzüyor.
Bunlarla ilgili mutlak surette düzgün bir çalışma ve planlama yapmak zorundayız. Ve daha rekabetçi takımlar yapmak zorundayız ve gelirlerimizin bir kısmını mutlaka bu sporlara aktarmak zorundayız. Son dönemde çok fazla futbol ağırlıklı gitti her şey. Çok fazla herkes futbola konsantre oldu. İşte bütün bunları yapabilmek için de öncelikle gelirleri arttırmak gerekiyor. Eğer gelirleri söylediğim gibi 800'lü rakamlardan ilk aşamada 1 milyar 200, 1 milyar 300 milyon TL'lere, ondan sonra 2 milyar TL'lere taşıyabilirsek, bu arada tabii gelir getirecek başka projelerimiz de var. Özellikle Kemerburgaz ve Büyükçekmece'ye taşınırsak Florya'da ciddi bir gayrimenkul projesi yapmamız mümkün. Oradan da Galatasaray'a ciddi bir gelir elde etmek mümkün. Onun da rakamlarına baktığım zaman orada bayağı bir rakam tutuyor. Bütün bunları geliri arttırmamız lazım. Buralara da para aktaralım. Sadece mevcut gelirlerle hepsini birden yapmak zor görünüyor. Ama benim zaten 3 tane dönemde as başkanlık yaptım. Sağ olsun bütün başkanların bana verdiği görev git para buldu, git kaynak yarattı. Allah'a çok şükür ben de onlara mahcup olmadım. Gerçekten çok önemli kaynaklar yarattım o dönemler kulüp için. Umarım bunu şimdi arkadaşlarımla beraber tekrar yapacağım ve Galatasaray'ın ekonomisini büyütüp takımlarımızın hepsini daha rekabetçi hale getireceğim.
Son olarak da şunu sorayım. 5 adayla gidiyor Galatasaray Genel Kurul'a. Sizce bu sağlıklı mı? Daha az aday olsa daha mı iyi olurdu? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani 10 yılını tamamlamış herkes başkan adayı olabiliyor. Dolayısıyla bu kadar çok başkan adayının çıkmasını ve böyle bir hizmet yarışı içinde olmayı bir taraftan hoş buluyorum. Çünkü <laughs> Galatasaray'ın bu kadar dertleri var deniyor, bu kadar sorunları büyük deniyor ama bakıyorsunuz 5 tane aday yanında 43 kişiyi almış, 44 kişilik bir ordu halinde. Yani 5 çarpı 44 dediğiniz zaman, hatta bir ara 6 idi biliyorsunuz. 220 kişi biz bu yükün altına girmeye hazırız diyor. Bu da sevindirici bir şey. Yani Galatasaray'ın bu açıdan değerlendirirseniz herkesin memnun olması lazım. Bunun olumsuz tarafı nedir? Oyların bölünmesi sonucu ve de Hazirun'un da zaten tam olarak katılmaması sonucu toplam alınan oy sayısının başkan seçmek ve yönetim kurulu seçmek için alınacak oy sayısının orantısal olarak düşük kalmasıdır. Atıyorum örnek olsun diye. Şimdi eğer 8500 küsür tane Hazirun'da şu anda aidat yatırmış, oy kullanmaya hak kazanmış üyemiz varsa bunların yarısı seçime katılırsa yaz aylarının etkisi, pandeminin etkisi, insanların bir araya kalabalık ortamlara girme konusundaki endişelerinden dolayı ne olacak? 4200 kişinin belki %30'unu, belki %40'ını oyunu alan birisi başkan seçilecek. Gönül ister ki seçtiğimiz başkanın arkasında güçlü bir genel kurul desteği olsun. O elini çok kuvvetlendiren bir şeydir başkanların ve yönetim kurullarının. Ama bu dönemde bu kadar çok aday çıkınca, bu kadar bu işin heveslisi çıkınca yapacak bir şey yok. Sonuçta bir fazla oy alan başkan olacak ve Galatasaray'a gelip hizmet edecek.
Yiğit Şardan çok teşekkürler. Size ve ekibinize başarılar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Medyascope Galatasaray Başkan Adayları serisinin son bölümünde Yiğit Şardan'ı ağırladık. Hepinize iyi günler.
Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.